Harflerin mahrecinde tecvid kurallarına geçmeden önce son bir harfimiz kalmıştı. O da Ra harfi. Aslında mahreç itibariyle kolay, basit ama ince okunduğu, kalın okunduğu, hem ince hem kalın okunduğu yerler itibariyle biraz geniş, tafsili, on küsür maddeye sahip olan bir harf. Bundan dolayı sona bırakmıştık bu harfi. Evvela mahrecini görelim, kısaca öğrenelim. Daha sonra kalın okunduğu yerler ve maddeleri, ince okunduğu yerler ve maddeleri, örnekleri, daha sonra da hem ince hem de kalın okunduğu nadir yerleri inşallah başlık başlık ele alalım. Evvela mahrecini öğrenelim. Ra harfini doğru çıkarabilmek için evvela güzel abilerim dilin e, ucundan hafif gerisini e, ne yapmanız gerekiyor? Tabi gerisinden kastımız alt kısmı. Dilin ucundan hafif gerisinden alt kısmının üst ön dişlerin diş etleriyle damağın birleştiği yere dokundurulması, sürtülmesi ve yukarı doğru kaydırılmasıyla Ra harfi telaffuz edilir. Evvela bunu bilmek lazım. Dilin ucundan az gerisinin alt tarafını üst ön dişlerin diş etleri ile damağın birleştiği yere sürtülmesi, dokundurulması ve yukarı doğru kaydırılmasıyla Ra harfi telaffuz edilebilir. Şöyle ben göstereyim sizlere. Şimdi şu elimi, parmaklarımı üst ön dişler olarak kabul edecek olursanız, e, parmakların birleştiği yeri damak olarak, diş etleri olarak kabul edecek olursanız, e, burayı da dilin yüzeyi olarak, üstü olarak varsayın. Dilin ucundan az gerisinin, şu kısmın ama üstü değil, dikkat edin. Cim, Y'de olduğu gibi üstü değil. Alt tarafından dilin ucunun az gerisinin e, üst ön dişlerin diş etlerine değmesi ve yukarı doğru kaydırılmasıyla Ra harfi, Ra, Ra harfi telaffuz edilir. Yani dilin üstünü değil, alttan e, dilin ucunun az gerisini, alttan az gerisini ne yapıyorsunuz? Üst damağa, e, yani üst dişlerin damakla birleştiği yere değdiriyor ve Ra, Ra, Ra ne yapıyorsunuz? Ra'yı telaffuz ederken hafif yukarı doğru dilinizi geri çekerken yukarı doğru geri çekiyorsunuz. Direkt geri değil de yukarı doğru geri çekiyorsunuz ve böylece Ra harfi telaffuz edilebiliyor. Mahreç olarak kolay.
Biraz denediğinizde, biraz alıştırma yaptığınızda en rahat çıkarabileceğiniz harflerden birisi. Tabii ki Türkçedeki R'den biraz daha farklı. R'den biraz daha farklı. Ancak mahreç olarak kolay. Problem Ra harfinin kalın okunduğu, ince okunduğu veya hem kalın hem ince okunduğu yerlerde. Biz bunu ikiye ayırıyoruz. Bir tefhimur ra. Ra'nın kalın okunduğu yerler, bir de terkikur ra. Ra harfinin ince okunduğu yerler olarak evvela ikiye alacağız. Üçüncü olarak da nadir olan yerleri inşallah hem kalın hem ince okunduğu yerleri zikredeceğiz. Evet. Ra harfinin kalın okunduğu yerlere gelecek olursak güzel abilerim, toplam Rabbimizin izniyle beş madde zikredeceğiz. Tabii ki şunu evvela söyleyeyim ben sizlere. E, Ra harfinin kalın okunması, ince okunması, bununla alakalı bir sürü farklı konu var. Ancak birinci seviye olarak bunların hepsini ele almayacağız. Bazılarını Rabbimin izniyle daha ilerleyen seviyelerde, daha ilerleyen derslerde inşallah işleyeceğiz. Evvela bunu söyleyeyim. Güzel abilerim, tefhimur ra, Ra'nın kalın okunması meselesinde toplam beş madde olduğunu söylemiştik. Birinci maddemiz bir. Ra harfinin harekesi üstün veya ötre olursa Ra harfi kalın okunur. Ra harfinin kendi harekesi üstün veya ötre olursa. Örnek olarak Er-Rahmanu. Er-Rahmanu da Ra harfinin harekesi üstün olduğu için Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman ve Er-Rahim'deki Ra kalın okunur. Veya ikinci bir örnek, ötre olmasına örnek Ruziku. Ruziku kelimesinde Ra harfinin harekesi ötre olduğu için Ra harfi kalın okunur diyelim. Burada ben bir e, ok çıkarmışım. Med olursa da böyledir. Yani Ra harfi üzerinde meddi tabi uygulanırsa, yani Ra harfinden sonra üstünü temsil eden elif veya ötreyi temsil eden vav gelirse Ra harfi yine kalın okunur. Herhangi bir değişiklik olmaz. El-haramu, el-haramu gibi Ra harfi meddi tabi de olsa e, harekesi üstün ve ötre olduğu sürece Ra harfi kalın okunur. İkinci kaidemiz ise Ra harfinin kendisi sakin olacak. Kendisinin bir harekesi olmayacak. Kendi harekesi cezim olacak. Ancak önceki harfin harekesi eğer Ra sakin olmakla beraber öncesi üstün veya ötreli olursa Ra harfi yine kalın okunur. Mesela El-Kur'anu ve El-Arşu kelimelerini örnek olarak yazmışız. El-Kur'anu, Kur'an kelimesinde Ra harfi sakin, cezimli. Önceki kaf harfi ise ötreli olduğu için Ra sakin olsa da öncesi ötreli ise kalın okunur. Veya el-arşu, el-arşu.
Ra harfi yine burada kalın okunur. Kendi sakin olsa da önceki harfin harekesi üstünse Ra harfi yine burada kalın okunmalıdır kural gereği. Üçüncü madde, Ra harfi sakin olursa, kendisinin bir harekesi yok. Önceki harf de sakin, yani Ra sakin, bir önceki harf de sakin, iki öncesine bakılır. Öncesinin de öncesine bakılır. Eğer o da üstün, buraya yazmayı unutmuşum. Üstün veya ötre ise aynı burada olduğu gibi üstün veya ötre ise yine Ra harfi kalın okunur. El asru, eşşukru veya da eşşukur, el asr bunun örneğidir. Bunun durak sonunda geldiğini varsayacak olursak güzel abilerim, el asr, eşşukur, Ra harfi sakin, önceki harf kef harfi sakin, bir öncesine gidiyoruz. Ötreli olduğu için Ra harfi kalın okunur. Ra harfi sakin, durak sonunda gelse sakin olacak değil mi? Sükun arız olacak. Bir önceki harf de sakin, bir önceki harfe gidiyoruz. Ra'yı geçiyoruz, sadı geçiyoruz, ayına geliyoruz. El asr, el asr kalın okunur. Neden? Çünkü Ra sakin olsa da, önceki harf sakin olsa da bir önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise Ra harfi kalın okunmalıdır. Bu Ra'dan önce sakin olan harf, harfi metten birisi de olabilir, fark etmez. Onu da burada bir ok çıkararak ifade etmişiz. Mesela ennar, ennur gibi. Burada ennar derken Ra sakin, durak sonunda geldiği için veya nefesiniz yetmedi, durmak zorunda kaldınız. Sükun arız olması hasebiyle sakin. Yani sükun arızın ne olduğunu meddi arız bahsinde inşallah işleyeceğiz. Ra sakin. Ondan öncesi elif nun harfini çektiği için meddi tabi harflerinden değil mi? Med harflerinden o da sakin. Harekesi yok. Bir öncekine gidiyoruz. Nun harfinin harekesi üstün olduğu için Ra kalın okunur. Ennâr. Veya Ra harfi yine sükun arızı olaraktan sakin. Önceki harf med harflerinden vav var. Yine nunu çeken, bir elif miktarı uzattıran vav var. Burada da ne yapıyoruz? Ra harfini nunun harekesi ötürü olduğu için kalın okuyoruz. En-nur, en-nur şeklinde kalın okuyoruz. Bunlar Ra harfinin kalın okunduğu beş maddeden üç tanesi. Kendi harekesi üstün veya ötüre ise, kendisi sakin, öncesi üstün veya ötüre ise, kendisi sakin, öncesi sakin, bir öncekisi üstün veya ötüre ise Ra harfi kalın okunmalıdır kural gereği. Bismillahirrahmanirrahim.
Ra harfinin kalın okunmasındaki dördüncü madde ise güzel abilerim, Ra harfi sakin olursa, kendisi örnekte gördüğümüz üzere sakin. Kendinden önceki harfin harekesi esre olursa, esre olur da Ra'dan sonraki harfin harekesi esre olmayan istila harfi olursa Ra harfi kalın okunur. Neyi anlatıyoruz? Ra harfi sakin olacak. Tamam. Ra harfinden önceki harfin harekesi esre olacak. Normalde Ra harfi sakin olsa, önceki harfin harekesi esre olsa Ra harfi ince okunmalıdır. Birazdan göreceğiz bu kaideyi. Ancak Ra harfi sakin olsa dahi, önceki harfin harekesi esre olsa dahi, eğer Ra harfinden sonra gelen harf firkatunda kaf, qirtasunda ta harfi, eğer Ra'dan sonraki harf istila harflerinden birisi ise, ki istila harfi yedidir. Ha, sad, dat noktasını koyalım. Sad, dat, t, z, ayın ve kaf. Bu yedi harf istila harfidir. İleride yine gelecek mahreç sıfatlarında bunların neden istila harfi dendiği ileride gelecek inşallah. Eğer ra sakin olsa da öncekinin harekesi kesra olsa dahi buraya kadar ince okunması gerekiyor normalde kural gereği. Ama ra'dan sonraki harf eğer e, kaf gibi, t gibi mesela mirsad kelimesinde mesela mirsad, sad var değil mi? Örneklerde olduğu gibi ra'dan sonraki harf eğer istila harflerinden birisi ise ve harekesi de e, esre değilse, üstün veya ötüre ise o zaman ra harfi sakin olmasına rağmen, öncesi kesralı olmasına rağmen kalın okunmalıdır. Yani ra harfi sakin ise öncesi kesralı olur da ra'dan sonraki harfin harekesi esre olmayan istila harfi olursa ra harfi kalın okunur. Fir, fir, katun, fir, katun, qir, qir, tasun, qir, tasun, fir, katun, fir, katun değil, fir, fir, katun şeklinde kalın okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Ra harfinin kalın okunduğu beşinci yer ise güzel abilerim. Eğer ra harfi sakin olur, öncesinde ise vasıl hemzesi bulunursa, vasıl hemzesinden önceki harfin harekesi ne olursa olsun ra harfi kural gereği kalın okunur. Evvela bunu böyle madde olarak yazabilirsiniz. Arapça bilenler zaten vasıl hemzesinden neyi kastettiğimizi çok iyi anlayacaklardır. Arapça bilmeyenler için ise güzel abilerim, ra'dan önce gelen şöyle hareketsiz bir elif diyebiliriz.
E, harfi metten değil, herhangi bir harfi uzatmıyor. Sadece gelen hareketsiz ve Arapça bilmeyenler için de bir mana ifade etmeyen, bir anlam ifade etmeyen bir hemze diyebiliriz. Mesela bakıyoruz. Burada Ra harfi sakin değil mi? Ra sakin. Zaten kendisi harekeli olsa üstün ötre ise kalın, esre ise ince okuyacağız. O ayrı bir mesele. Ra harfi sakin. Ra harfinden önce ben siyah yazmışım. Görün diye buraya siyah yazdım. Farklı olsun diye. Ra sakin her iki örnekte de. Öncesinde ise her iki örnekte de vasıl yani geçiş hemzesi var. Yani geçiş derken birleştirme hemzesi var. Eğer Ra harfi sakin olursa kendinden önce vasıl hemzesi gelir ise vasıl hemzesinden önceki harfin, bir önceki harfin harekesinin ne olduğuna bakılmaz. Ra harfi kalın okunur. Mesela emir, tabu, emir, tabu. Burada mim var. Harekesi esre. Normalde ra sakin olup öncesi kesre olursa ince okunur. Yani esre olursa ince okunur. Ama ra'dan önce esre ile ra'nın harekesi arasında, ra'nın arasında vasıl hemzesi olduğu için bu esrenin ra üzerinde bir e, tesiri olmuyor. Ra esreye rağmen kalın okunuyor. Burada zaten bakıyoruz vav var. Zaten ikinci kuraldı yanlış hatırlamıyorsam veya üçüncü kural. Ra sakin olsa, öncesi de sakin olup bir öncekisi üstün ve ötürü olsa ra kalın okunuyor değil mi? Bu zaten üçüncü maddeye de uygun. Ama üçüncü madde olmasaydı da burada vasıl hemzesi olduğu için şu siyah hemze, vav'ın harekesi ne olursa olsun fark etmez. Ra yine kalın okunacaktı diyelim. Tabi ne olursa olsun derken vav'ın harekesi için e, Arapça edebiyatı kuralları gereği her harekeyi veremezsiniz. Ben hani anlaşılsın diye söylüyorum. Burada da burada da ra yine ne yapar? Kalın okunur. Ver, ver, ke'u, ver, ke'u, emir, tabu, emir, tabu. Her ikisine de vav harfi, ra harfi kalın okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel abilerim, terkikur ra'ya, ra'nın ince okunduğu yerlere geçmeden önce e, duyabileceğiniz bir kuraldan daha bahsedelim. O da sıfatut tekrir. Ra harfinin kalın okunması suretinde tekrir sıfatı. Aslında ra harfiyle alakalı değil de biraz da e, mahreç sıfatlarıyla alakalı bir konu. E, bundan dolayı mahreçlerde veya kurallarda değil de mahreçler ve kurallar bittikten sonra bir üst seviyede mahreç sıfatları derslerinde inşallah bunu daha detaylı bir şekilde yeri orası olduğu için orada inşallah işleyeceğiz. Ve az önce gördüğümüz istila harflerini, istila ne demektir? Bu harflerin istila harfi olması ne demektir? Sese nasıl bir yön veriyor istila harfleri? Bunları inşallah mahreç sıfatlarında göreceğiz.
O yüzden kafanız karışmasın diye ben e, burada tekrirden bahsetmeyeceğim. Sadece olur duyarsınız, merak edersiniz. Tanım olarak yapalım, bilin ama uygulamasını ileride göreceğiz. Şu anda sizin seviyeniz için çok elzem olan bir uygulama değil. Tekrir demiş olduğumuz Ra'nın okunmasında tekrir sıfatı ne demektir? Dilin ters bükülüp, az önce bir e, mahreçte dili örnek göstermiştik ya, dilin üst yüzeyi altın ucundan hafif gerisinin ne yapması? E, üst dişlerin etlerine, damakla birleştiği yere değmesi, sürtmesi ve yukarı doğru çekilmesi Ra'nın mahreciydi demiştik. Yine aynı burası. Bu sefer dili biraz daha fazla büküyorsunuz geriye doğru. Ra, ra, ra. Dili biraz daha geriye doğru büküyorsunuz. Dil geriye büküldükten sonra üst ön dişlerden bir parmak geriye çekiliyor. Yani dili büküyorsunuz ve üst dişlerden geri çekiyorsunuz. Uzaklaştırıyorsunuz. Bu şekilde dilin ters bükülmesi, geriye doğru, zaten öteki türlüsü mümkün değil. Geriye doğru bükülmesi ve ön dişlerden bir parmak uzaklaştırılması suretiyle Ra harfinin kalın okunmasına verilen isimdir. Siz zaten gördüğümüz beş maddeyi yerine getirdiğinizde Ra harfini kalın okuyacaksınız. Ona alışın. E, onu oturtturduğunuzda beş madde üzerinden Ra'yı kalın okumayı öğrendiğinizde mahreç sıfatlarında tekrir sizler için inşallah daha kolay olacak Rabbimizin izniyle. Evet. Güzel abilerim, e, Ra harfinin mahrecini sizlerle beraber işlemiştik. Daha sonra Ra harfinin mahreciyle beraber ince okunması, kalın okunması bahsinde kalın okunmasına dair beş maddeyi sizlerle ele almıştık. Şimdi ise Ra harfinin ince okunduğu yerleri, yani terkikur ra demiş olduğumuz Ra harfinin ince okunduğu yerleri inşallah tek tek madde madde ele alalım. Ra harfinin ince okunduğu yerler toplam dört madde. dört madde üzerinden inşallah bizler de ince okunduğu yerleri öğrenelim. Evvela güzel abilerim, birinci madde olarak Ra harfi eğer esre harekesini alırsa, Ra harfi esreli olursa kural gereği ince okunur. Mesela ricalun. Ra harfinin harekesi burada esre olduğu için Ra harfi esreli olduğunda ince okunması gerekir. Ricalun, ri, ri değil, ricalun, ricalun şeklinde. Yine buradan bir ok çıkmışız. Med olursa, yani Ra harfi esreli de Ra harfinden sonra esreye uygun med harfi hangisiydi? Y değil mi? İlerleyen konularda göreceğiz.
Y harfi gelirse Ra harfi med olmak, uzatılmak zorunda olsa da ince okunması değişmez. Kerimun, kerimun. Ra harfi esreli olduğunda incedir. Uzatılması gerekse de Ra harfi ince olmaktan çıkmaz. Uzatılsa da esre ise harekesi yine ince olarak uzatılır. Ra harfinin ince okunduğu ikinci yer ise güzel abilerim, ikinci kural ise Ra harfi sakin olursa, Ra harfinin sakin olmasının sebebi, yani harekesinin cezim olmasının sebebi ister asli olabilir, yani e, kelimenin dizaynı, yapısı, sigası gereğiyle Ra harfi cezim olabilir veya arizi, yani aslında cezim değil ama durak sonunda geldiği için gibi arizi bir cezim ise fark etmez. İster aslından ister durduğunuz için arizi bir sükun olsun fark etmez. Ra harfi her iki sebepten ötürü de sakin ise ve Ra harfinden önceki harfin harekesi de esre olursa Ra harfi yine ince okunmalıdır. Mesela Firavunu ismi, Firavun ismi bunun örneğidir. Ra harfi sakin ve buradaki sakin olması, cezim olmasının sebebi asli, aslında böyledir. Ra harfinin sakin olmasıyla beraber önceki harfin harekesi esri olunca Ra harfi ince okunmalıdır. Firavunu, Firavun, Firavun. İnce okuyoruz Ra harfini. Bu iki kural Ra harfinin ince okunduğu ilk iki kural diyelim. Rahim. Güzel abilerim, Ra harfinin ince okunduğu üçüncü ve dördüncü yerler ise şöyle söyleyebiliriz. Ra harfi üçüncü yer. Ra harfi sakin olursa ancak cezim olmasının sebebi arizi, yani durak sonunda geldiği için veya durduğunuz için Ra harfi cezim oluyor. Asli değil. Durduğunuz için Ra harfi sakin olursa, Ra'dan bir önceki harf de sakin. Hatırlayın kalın okunduğu yerleri. Buna benzer maddeler vardı. Ra sakin ama arizi. Önceki harf de sakin. Bir önceki harf esri olursa Ra harfi ince okunur. Mesela siyah işaretleri durak olarak kabul edersek zikir diye duruyorsun. Hicr diye duruyorsun. Ra harfi sakin ama arizi, yani durak var diye sakin. Durak olmasa zikirun, hicrun diye geçeceksin. Ra harfi arizi sakin. Bir öncekine bakıyorsunuz. Kef o da sakin. Cim o da sakin. Bir önceki harfin harekesi esri olursa Z ve H'da olduğu gibi Ra harfi ince okunur. Terkik yapılır. Zikir, Hecir, zikir, hecir gibi Ra harfi ince okunur. Ra harfinin ince okunduğu yerlerin sonuncusu, dördüncüsü ise güzel abilerim. Aslında bunun bir benzeri kalın okunan yerlerde geçmişti. Onun bir istisnası olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Ra harfi sakin ama sükûnu arizi yine. Durak sonunda olduğu için asli değil. Kendinden öncekisi ise sakin Y harfi. Yani harfi metten Y olursa, uzatma Y'si olursa e, Ra sakin arizi. Kendinden önceki harf Y harfi, o da sakin. Bir önceki harfin harekesi ne olursa olsun Ra harfi kendinden önce Y olduğu için ince okunur. Mesela bakın kadir şeklinde duruyoruz. Tabii ki bu önceki Y her zaman med y'si olmaz. Onu düzeltin. Bazen me, yani meddi tabinin y'si olmaz. Bazen meddilinin y'si olur. Fark etmez. Biliyorsunuz meddilinde iki tane harf var. Y ve vav harfi. Gelecek onlar da inşallah. Yani e, meddi tabi y'si de olabilir bu. Meddilin y'si de olabilir. Ne farkı var? Meddi tabi y'sinde y'nin hiçbir harekesi olmazken meddilin y'sinde y'nin harekesi cezim olur. Ancak her halükarda ra durak sonunda gelmişse, ra'nın harekesi durak sonunda geldiği için arizi sükunsa, her iki örnekte olduğu gibi, kendinden önce de y gelmişse, ister meddi tabi y'si olsun hareketsiz, dalı çeken y olsun, ister de meddilin y'si olsun fark etmez. Y'den önceki harfin harekesi ne olursa olsun, üstün de olsa, esre de olsa fark etmez. Ra ince okunur. Kadir, hayır gibi ince okunur. Normalde kalın okunduğu kuralları hatırlayın. Ra sakin. Öncekisi sakin olduğunda bir önceki üstünse ra kalın okunurdu değil mi? Ancak burada bir istisna var. Ra sakin, önceki harf de sakin ama y, y harfi. Lin, medilinden y veya meddi tabiinden y fark etmez. Öncesi y olduğu için bir önceki üstün de olsa, esre de olsa ra harfi ince okunur. Zaten y geldiğinde bir önceki harfin ötürü olması mümkün değil. Yani kural gereği ötürü olamaz. Ya üstün ya da esre olur. Üstün olursa lin y'sidir. Esre olursa meddi tabi y'sidir. Bunu da böyle ayırt edebilirsiniz. Bu dört madde de ra harfin ince okunduğu yerler. Rahim.
Güzel abilerim, Ra harfinin hem ince hem kalın okunduğu iki tane yer var. Bu iki yerde ince okumak da caiz, kalın okumak da caiz. Bu iki yerden bir tanesi yaygın. Kur'an'da da çokça bulabileceğiniz yerlerden. Bu iki yerden bir tanesi ise nadir. Sadece Şuara suresi altmış üçüncü ayet-i kerimeden bir kelime. Nasıl? Güzel abilerim. Şuara suresi altmış üçüncü ayet-i kerimede firqin şeklinde bir kelime var. Firqin şeklinde bir kelime var. Burada Ra harfini ister ince ister kalın okuyabilirsiniz. Neden? E, şundan dolayı Ra harfi sakin, yani cezimli. Kendinden önceki harfin harekesi esre. Normalde kurallara göre buraya kadar Ra harfin ince okunması gerekir değil mi? Kendi sakin, öncesi esre olursa Ra harfi ince okunur. Ancak kalın okunan maddelere geri dönüp bakacak olursanız Ra harfi sakin olsa da, kendinden önceki harfin e, e, harekesi esre olsa da, Ra'dan sonra istila harflerinden biri gelmişse ve istila harfinin harekesi üstün veya ötre ise Ra harfi kalın okunur demiştik değil mi orada? Kalın okunan maddelerde bunu söylemiştik. Şimdi ise bu ayette bir istisna var. Ra sakin. Kendinden önceki harfin harekesi esre. Kurallara göre buraya kadar ince okunması gerekir. Ama kendinden sonra istila harfi var. İstila harfinin harekesi üstün veya ötre olsaydı kalın okunması gerekirdi. Ama istila harfinin harekesi esre olunca ne kalın ne ince. Her iki türlü okumak da caizdir. İster kalın okuyabilirsiniz, ister ince okuyabilirsiniz. Bu da sadece Şuara suresi altmış üçüncü ayet-i kerimede mevcut. Firqin, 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 ince, firqin, kalın. Her iki türlü de okuyabilirsiniz. Caizdir. İkinci yer ise bu dediğimiz gibi biraz daha genel, çokça karşılaşabileceğiniz bir madde. Ra harfi sakin. Sakin olmasının sebebi yine aynı şekilde arızi olması. Yani durakta geldiği için sakin. Cezim, onu anlıyoruz biz buradan. Ra sakin, bir önceki harfin harekesi o da sakin ama istila harflerinden. yedi tane istila harfi vardı değil mi? Ha, sad, dad, t, z, gayn ve kaf. yedi tane istila harfi vardı. Ra sakin, arizi. Cezmin sebebi arizi durulduğu için. Önceki harf istila harfi ama o da sakin. Eğer istila harfinden bir önceki harfin harekesi esre olursa, üstün olsa veya ötürü olsa zaten ra kalın okunur. Ancak esre olursa ra harfi ister kalın ister ince okunabilir. Mesela misrun, misrun kelimesi. Ra sakin, durakta geldiği için mısır, mısır.
Sakin durakta geldiği için. Bir önceki harf sad, istila harflerinden. O da sakin. Bir önceki harf mim. E, ancak o esre harekesini almış. Burada ra ister ince ister kalın okunabilir. Mısır, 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 Mısır. İki türlü de okunabilir. Bir diğer örnek mesela aynel kıtır, aynel kıtır, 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 kıtır. İnce veya kalın okunabilir. Neden? Ra sakin, arizi sükun var. Durak sonunda geldiği için cezim olmuş. Bir önceki harf istila harfi ancak o da sakin. Bir önceki harf kaf, o da esra harekesini aldığı için ra burada ince de okunabilir. Kıtır. Kalın da okunabilir. Kıtır. Her iki türlü de okumak caizdir.